Efendim, Doğru Adam Erdem olarak hepinize mutlu günler dileklerimi sunuyorum. on sekizi yirmi dakika geçerken saatim İstanbul Kartal Atalar'da bulunan ve kentsel dönüşüme gideceğinden dolayı yüzde doksan sekiz doksan dokuzu tamamen boşaltılmış olan Murat sitesinden bu videoyu çekiyorum. Bakın, boş olan bloklar tamamen boşaldıktan sonra, içinde bir tek kişi kal-, kalmayıncaya kadar boşaltıldıktan sonra ihale usulüyle müteahhitle anlaşılıyor ve yıkım ekibi geliyor buraya. Bakın kapıları, pencereleri, özellikle metal, demir tarzı, pimapen tarzı tahtalara, ahşaplara dokunmuyorlar. Onu da belirteyim, bakın görüyorsunuz. Onun dışında her şey sökülmek suretiyle binadan ayrılıyor ve artık bina iş makineleriyle yıkılabilecek kıvama geldikten sonra artık iş makineleri gelip ne yapıyorlar? Yıkımı gerçekleştiriyorlar burada. Evet, yıkılmadan önce, kentsel dönüşüme gitmeden önce binaların hangi <laughs> aşamalardan geçtiğini bu videolarla anlatmış oluyorum. Görüşeceğiz.